Ha, bir dönem iyiyken, aralar iyiyken e, farklı. Şimdi aralar açılınca, düzen bozulunca farklı, böyle mi? Şimdi e, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Halk T V'de katıldığı programda Fethullah Gülen'i görmeye Pensilvanya'ya niye gittiniz sorusuna ben o dönem başbakanın e, bilgisi dahilinde e, gittim demişti. E, bu görevi bana, hatta bilgisi dahilinde yanlış tabir. Bu görevi bana o dönemin başbakanı verdi. Pensilvanya'ya git ve Fethullah Gülen'i gör diye görevi bizzat o dönemin başbakanı verdi demişti. Televizyonda söylenen bu sözlerle ilgili de suç duyurusunda bulunuldu. Halkın Kurtuluş Partisi bu cümleleri savcılığa delil olarak sundu.
New York'tayken gittik ve görüştüm. Sonra da benim amirim kim burada? Başbakan. Başbakan bana bu görev verdi.
Cumhuriyet savcılarını göreve davet ediyoruz.
Halkın Kurtuluş Partisi Ahmet Davutoğlu'nun sözleri delildir dedi. Erdoğan ve Davutoğlu hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. H K P Ahmet Davutoğlu'nun Halk T V ekranlarında söylediği FETÖ ile ilgili sözleri ve örgüt lideri Gülen'le görüşmesinin örgütlü suça yardım etme, kamu görevlisinin suçunu bildirmeme suçlamalarını içerdiğini savundu.
Eylül'de Birleşmiş Milletler'e giderken Sayın Başbakan'la, Sayın Erdoğan'la oturduk. Bunu nasıl engelleriz? Bir, bunların yurt dışındaki bize karşı işlemeye başlayan propaganda makinelerine nasıl dur deriz? İki, Türkiye'de devlet içinde bir devlet haline dönüşmeye başlıyorlar. Bunu nasıl engelleriz? Vardığımız sonuç şuydu. Bunun herhangi bir yabancı istihbarat tarafından kullanılmasına izin vermemek için Türkiye'ye karşı bir Türkiye gelmesinde fayda var.
Bu röportajda dönemin Dışişleri Bakanı olan Ahmet Davutoğlu, FETÖ ile ilişkilerini ve bu yapıya karşı A K P iktidarının yaklaşımını açıklamaktadır. Cumhuriyet savcılarını göreve davet ediyoruz.
Halkın Kurtuluş Partisi kamu davası açılmasını istedi. Dikkatler yargıda.